Selamlar dostlarım. Ben Wuju Üstadı Ata. Bugün Nasus'u çektim yine. Takımımda Senna da var. Arkadan korursak sağlam hasar vurur dedim. Bir bakalım. Çünkü Kha'Zix'e karşı bir tık sıkıntı olabiliyor Master'ya. Direkt tek atıyor, üstünüze oynuyorlar falan. Çok sıkıntı. Zaten Nasus'ta da iki tane zırh girdiğimiz için bir de full bir dakika. İlah sindirenden sonra da o 900'lük yürek itemi alacağımız için sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Kha'Zix inşallah burada değildir. Burada mısın Kha'Zix? Burada. Burada Kha'Zix'i gösterdik. Benim ormanıma geliyor. Evet, benim ormanıma geliyor. Buraya bir yardım. Artık lütfen. Hadi. Şu adamı keselim artık ya. Lan Diana gel şuraya artık. Aptal yemin ediyorum ya. Bu kadar aptal olmaz bir insan. Bu kadar aptal olmaz. Sonunda. Evet, Diana'mız acayip aptal. Yani bu kadar aptal da olunmaz ama yapacak bir şey yok. Yani biliyorsunuz. Eğer takımınıza güvenmiyorsunuz önce redinizi almak daha mantıklı olabilir dostlarım. Ben azıcık takıma güveneyim dedim. Biraz yardım ederler falan ama pişman oldum anında. Çünkü gördünüz. Bak şimdi bak. Tamam. Kaçtım. Diana şuraya bir artık gelecek misin? Şaka mı yapıyorsun sen? Yani tamam, Diana base atmış bir de. Oho. Diana ile işimiz çok zor. Çok zor bunun işimiz. Birazcık güvenip önce bir kuşlarımı alayım, bir yere kaçmıyor. Teleport attı manyak. Oha. Direkt kaçacağım. Flash falan atar bu. Baksanıza. Hayaleti bastım, kaçıyorum. Hiç gerek yok. Şöyle bir tane bıraktım. Güzel. Lan neredesin? Keserim ki ben bunu. Keserim. Keserim yani, şansın yok Kha'Zix. Benim de yenilmezim açıldı. Ve benim hayaletim var. Aa, yukarıdan kaçıyor. Tamam. Neredesin? Yavaşlattım onu. Hadi yavaşla. Heh. Adam flash attı usta. Geldim geldim. Hadi Darius. Allah Allah. Ay. Kes şunlardan birini ya. Vur vur. Kas şuradan stacklerini. Ama. Niye? Sen terbiyesizsin sen. Al bakayım sen şunu bir kafana. Aldın mı? Zınk. Tamam. Orada size dediğim taktiği yaptım. Güzel. Bana atlayacak. Bana atlayacak. Aa, atlasa keserdi aslında. Atlamadı, güzel.
Kaçacaksın mı sen? Açtım ultiye. Gel. Bu adam niye yavaşlamıyor? Bak şimdi Q'su yine mi gelecek bunun? Ay hadi Darius. Şunu bir keselim. Hadi. Güzel. Helal Darius. Çek onu, var mı bir şey? Hadi. Yavaşlattım. Yavaşlattım. Yavaşladı o. Oho, bu ne ya? Bu şampiyon ne böyle? Çekirge çekirge hoplayıver çekir yer yere kaçıyor vallahi. Alamadık adamı. Adam çok kaçıyor. Ormanda yok. Aha şimdi bulduk seni. Tamam. Ya zınk. Oy buna smite attım vurmasın diye. Thresh çek beni çek. Oy. Güzel lan. Aferin lan Thresh. Şunu bir vardı keser misin? Alo. Adamlar beleş görüş alıyorlar içeride. Şimdi bir dakika. Q smite'la onu çaldırmayacağım. Zınk. Tamam. Çok güzel. Vurduğumuz hasarı gördünüz mü dostlarım? Oy. Yok etti ya oraya. Gelmemize gerek var mı? Varmış lan. Cidden varmış. Hadi. Var mı Garen'a bir şey? Garen geldik. Yavaşlatıyor ya. Çok güzel ama. Karakter o kadar saçma ki. Yani. Basıyor Q'yu, uçuyor, kaçıyor. Bu arada bakın bir tane yaptığımız hamleyle nasıl maçı kazandık? Ay araba araba araba. Tamam aldım. Bir tane şurada yaptığımız hamle Diana'ya 3 kill verdi ve maçın kaderi değişti direkt. Ya gidin şuradan ya. Topa gitsin bir. Neden 3 kişi XP bölüşüyoruz? Gold bölüşüyoruz. Bir gider misiniz şuradan ya lütfen? Gidin şuradan lütfen. Salın beni ya. Kaç bin olmuş. Yarıkları açtık kulelerde. Alma alma hayır. Lan nasıl oynarken biliyorum senin de... Güzel kes bunu. Hasara bakar mısınız dostlarım? Ya sen gel buraya. Gel gel. Kes şunu. Zonya'sı yok değil mi bunun? Ya bu ne ya kardeşim? Bu ne ama? Herkeste bir sıçra bir şey var. Tamam bana salın burayı. Ben buradan yarı kaçmayı bir dakika. Ya gel şuraya. Flash atacaksın sen değil mi? Şimdi senin flash'ın gelecek. Sen de flash... Tamam. Çok güzel. Flash'ın yoksa niye öyle bir şey yapıyorsun? Geliyorum. Şu farmları kaçırmak istemiyorum. Onu da alamadık. Çok güzel. Yani Swain bir tık ilginç. Lik yaptı. Burada takıma Baron'u kazandırıyorum. Baron'u da yine Q Smite taktiğiyle alacağım. Başka taktikle değil kesinlikle. Bakın şimdi bekletiyorum. Q Smite. Q Smite. Oha. Q Smite çok az vurdu.
Tek W'me bu arada. Ha, öyle diyorsun. Tamam. Tek W'me ölür diyecektim. Hayır, araba. Araba araba. Söyle bana. Oh güzel. Ben yine öleceğim mi burada? Bana kaç kişi gelecek lütfen. Yarım milyar kişi gelmeyin bana. Öldüm. Bak bak bak, bu ne ya? Ciddi mi bu ama? Bak bak bir de. Hadi farmlar. Yok artık. Geldim. Şöyle bir tane E salladık oraya. Güzel. Ya çok güzel. Ya üf, bir salın beni ya. Oy. Bakın tonlarca hasar tankladık yine, gördünüz mü? Bu karakteri bu yüzden seviyorum. Yarım milyar hasar tankladık orada. Ya bak. Bak bak. Bastım bas. Hadi. Hadi ya. Daha ne kadar tanklayayım ben? Dostlarım. Yani daha ne yapmam lazım bizim takım için? Daha kaç saat tanklamam lazım? Zınk. Daha kaç saat tanklamam lazım? Oh. Gördünüz mü? Yine her şeyi yedik kafamıza ama yok ettik. İşte güçlü. Ben direkt tanklayacağım burayı da. Güzel. Çok rahat dostlarım. Nasus'la Nasus'la kaybetmiyorum dostlarım. O kadar güçlü ki şu karakter. Hop buradan da 50 gold'umu aldım. Hemen bir hasarları göstereyim dostlarım. Plat 2 81 LP olduk. Bir maça çıkıyoruz galiba. Birkaç maç kaybettik ama sıkıntı değil. Hemen hasarlara geliyorum. Şak. 23K vurmuşuz yine Senna'dan falan daha fazla ama önemli olan görevlere hasarda yine boru çıkmış ve kendi azalttığım hasarda da 56K. Çok güzel azaltmışım. Bu arada iyileştirilen can da bayağı fazla. Onun nerede olduğunu bilmiyorum dostlarım. Kusura bakmayın. Şuralarda bir yerlerde. Ama tam bilmiyorum nerede olduğunu. Onda da yine birinci numarayızdır. Çok az kaldı bir maça plat 1'iz. Yakında da Diamond 4 olacağız. Bakalım yani Challenger'a gitmeye çalışıyoruz. Zor maçlar geçiyor cidden. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum dostlarım. Rusya'da Challenger'a kasarken attığım videodan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup zilleri ve bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. O zaman sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.